Sinancığım. Canım. Ee? Figen? Figen'i niye çıkarmadılar? Ha? Ay ters bir şey mi oldu? Niye kimse bir şey söylemiyor? Kızım bir şey mi oldu acaba? Ne oldu?
Anne dur tamam söyleme öyle. Allah korusun.
Allah'ım. Kızım. Kızım.
Baba.
Ha, şimdi ben de sana seslenecektim. Mustafa'yı burada bırakıyorum. Figen'in bir ihtiyacı olur diye. Ajansa gidiyorsan beraber gidelim mi?
Olur. Biraz konuşalım mı?
Tamam, yolda konuşsak?
Burada konuşalım.
Ha. E tamam. Gel.
Konuşacaklarımızın aramızda kalmasını istiyorum. En azından kısa bir süre.
Tabii ki.
Figen'le alakalı.
Tamam. Konuşsana oğlum.
Figen'in benim kızım olduğunu öğrendiğimden beri bu durumu sindirmeye çalışıyorum. Ve bir karar aldım. Eğer Figen de kabul ederse ajanstan ona hisse veririm. Figen'in bizden bir şey kabul etmeyeceğini biliyorum. Ama yani onun yoksulluk içinde yaşamasını da istemiyorum. Eğer çalışmak isterse ajansla ona iş de verebilirim.
Aras, bu kararının ailenle aranda nelere yol açacağını biliyorsun değil mi?
Baba, ailemle aramdaki uçurumun asla kapanmayacağını sen benden çok daha iyi biliyorsun. Bence bir şey fark etmeyecek.
Figen'e iş verebilirsin. Tabii kabul ederse ama hisse biraz zor oğlum.
Neden? Baba.
Hadi gidelim.
Ne yapıyorsun sen burada? Ha? Ne arıyorsun? Kendi operasyonu tehlikeye atmıyor musun şu anda?
Seni görmeye geldim Mustafa. Ha, bir hoş geldin yok mu? Ha?
Bak. Bana bir görev verdiniz. Tamam.
Tamam değil. Eksik Mustafa. Daha elimizde bir şey yok.
Olacak, merak etme. Uğraşıyorum.
Uğraşıyorsun. Çok güzel. Çünkü bizi oyaladığını düşünmeye başlamıştık.
Bütün bu olanlardan sonra Harun Bey biraz tedbirli davranıyor. Takdir edersin ki.
Harun Bey senden şüphelendi mi yoksa? Deşifre mi oldun Mustafa?
Hayır, yok böyle bir şey. Ama kızımı tehlikeye atamam. Anladın mı?
Mustafa Yılmaz. Biz seni ipten aldık. Elimizi çektiğimiz an kendini yine ipte bulursun. Bunu her seferinde hatırlatmalı mıyım?
Alparslan Bey, öyle ya da böyle ben zaten ipin ucundayım. Beni bunlarla korkutamazsın.
Seni daha çok korkutabilirim Mustafa. Çok. Kızını ve seni.
Kızımın adını ağzına almayacaksın.
Çek o ellerini üzerinden. Çek yoksa sıkarım. Çek. Bunun savunmasını ayrıca vereceksin. Bunun bir hesabı olacak. Sana verdiğim mühlet doldu. Bu sana son uyarı. Bana o dosyayı getir.
Kenan, sen niye dalaşıyorsun o adamla? Niye şüphelendiriyorsun insanları?
Ben kimseyle dalaşmadım. Adam saldırdı bana. Sen demedin mi Figen'e gidip konuşmamız lazım, ikna etmemiz lazım diye? Ben de gidip konuştum yani konuşmaya çalıştım. Ama konuşturmadı bile beni haliyle. Sonra da gidip Mustafa'ya söylemiş herhalde. Yoksa nereden bilecek? Asıl sen niye Figen'i suçlayıp babaanneni işkillendiriyorsun ki yok yere?
Çünkü konu gerçekten Figen'miş zaten. Sen bir üzülmüşsün sanki Figen seninle ilgilenmeyince. Bir hoşuna gitti senin bu plan sanki. Efkan'dan kurtulmaktan ziyade Figen'i geri kazanacağını düşünerek mi hareket ettin?
Evet. Ne olacak ki öyle hareket ettiysem?
Kenan, Figen seni sevmiyor. Hiçbir zamanda sevmeyecek. Sadece şu anda seni bırakıp gidiyor diye kıymete bindi. Bir inat uğruna peşinden gidiyorsun. Kenan, halbuki ben
Sevda. Bak lütfen birbirimizi kandırmayalım artık. Senin ilk etapta gelip benimle konuşmanın sebebi bile Figen'i kıskandırmaktı. Gözünü seveyim.
o köprünün altından çok sular aktı Kenan. Gel kaçalım. Herkesi, her şeyi geride bırakalım. Figen'i, Efkan'ı. Yeni bir hayat kuralım. Bak her şey çok başka olacak. Söz veriyorum sana. Ben vize başvurusunda bulundum. Bizim için. Ama senin yurt dışı yasağın varmış. Başka türlü çıkış yolları var.
Nereye gideceğiz Sevda? Benim beş kuruş param yok. Nasıl gideceğiz?
Ben halledeceğim. Sen bana evet de, ben her şeyi çözeceğim.
Nasıl yani? Anne! Anne! Anne!
Ne var kızım, ne oluyor?
Ay anne küpelerim yok.
Nasıl yok?
E yok işte buradaydılar, yok.
Kızım, bizim evimizden şimdiye kadar hiçbir şey kaybolmadı.
Anne! O Ebru bu odaya girmedi mi?
Aa, kızım sen doğum gününe gitmeyecek miydin?
Canım istemedi anne ya, gitmedim.
E iyi. Şu çorbayı ısıtayım, ablan gelir. Ah, geldi bile. Dur dur ben bakarım yavrum, dur. Buyurun.
Macide Hanım evi hemen boşaltsınlar dedi.
Aa, ne demek o öyle?
Hırsızlık olmuş. Polis çağırmadan gitsinler dedi.
Hırsızlık mı? Ne hırsızlığı? Ha, bizimle ne ilgisi var?
Kızın Gülçin Hanım'ın odasından mücevher çalmış. Ne anlamıyorsun?
Ne? Aa, durun. Dur yavrum dur. Dur dur kızım dur. Bir dakika kardeşim. Bir, nereye gidiyorsunuz? Bir dakika kardeşim, bir yanlış anlaşılma olmuştur, dur. Kardeşim onlar bizim eşyalarımız. Ne yapıyorsun? Ay kıyafetli. Aa, bırakın elbiselerimizi. Onlar bizim elbiselerimiz.
Hiç durmayacaksınız değil mi? Bana ve aileme yaptıklarınız hiçbir zaman son bulmayacak.
Bir hırsızlığınız eksikti Figen. Konuşturma beni şimdi. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Ah, ah yok. Bu kadar da fazla artık. Harun!
Alışsanız iyi olur. Artık bu masada ben de varım. Hem de bir Rona olarak. Babaanne.